İnternetten oyun oynamak çok güzel. <laughs> Counter'da oynayayım. Oo, çok güzel. Onları öldürdüm. CSGO oynuyorum. Oo. Müzik de açayım. Bana ne hocasından ya, ödevim varmış. Ödevden bana ne? Allah Allah, sanki notta sıfır alacağım, Allah Allah. Ertesi gün. Hocam, hocam ben uyanamadım da sabahın köründe okul mu olur? Buna ne dersin? Oyunlardan hiç oynamadığım kalmadı. Yeni oyun çıkartın, yetti lan. Allah Allah. Al. O kim lan? Selamünaleyküm ya. Vantilatörün kapısı açık kalmıştı. Hı? Hı? Neyse hadi devam edin siz. Hadi. Zıp çıktı zıbıdı çıktı zıbıdı çıktı zıbıdı çıktı. Selamun aleyküm. İyi çaldı ha? Şimdi 4 çarpı 4. Sen şimdi bu kalemi benden alabilir misin? Lan bırak kalemimi gerizekalı lan. Dövelim mi illa? Laftan mı anlıyorsunuz ya? Neyse. O zaman size işte. Hı? <laughs> Lan git lan müdürün odasına. Gözün görmüyor seni. Ne gidiyorsun bana ne? Hocaya bak karşılık veriyor. Git lan. Aa! Kimlerle uğraşıyoruz ya? Şimdi.
Hocam annem kaldırmadı da.
Sen kimsin lan? Hı? Sen kimsin? Ben. Sizi illa döveceğim lan. Sizin hepinizi teker teker disipline yollayacağım. Neyse. Disipline göre. Hı, ne oluyor? Anda sıçtı. Oh, duvarları sıçın. Her şeyi batırın. Olmaz lan böyle. Müdürün yanında yatmaya utanmıyor musun lan? Kalk lan müdürün yatağında. Hı? Bence telefonu bırak ya. Hoca çok sinirli.
Ağzına sıçarım hocam. Bana Allah.
Hı? Vallahi sıçtı. O arkamda bana küfür eden var ya. Onun ağzına sıçacağım ben. Nerede? Onu ön tarafa alalım. Sıkıntısını bir çözelim. Ha. Hoca hoca sen bu çocuğun sıkıntısına bak ya. Adam yatıyor ya. Oğlum senin kafana kot vermişler lan, çok komik. Ya. Kes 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 kes. Ödevleri alayım. Hemen.
Ödevler sıçtık. Evde unuttum. Yapmamıştım da. Ana. Çıkarsana oğlum ödevini. Hayır. Hocaya karşılık mı veriyorsun lan? Disipline mi vereyim lan seni? Hocam ayaklarım titriyordu. Ben de titriyorum. Boş verin ya. Çıkar lan ağzını. Sıçarım. Hı? Hocam çok korktum ya. Ne bağırıyorsun hı? Oh rüyaymış. Uyuyayım azıcık bari. Bu göt korkusuyla anca uyunur zaten. Hoca da bana ters ters bakıyor. Arkadaşlar. Şu tiplere, şu sıfatlara bak ya. Şu tipe bak, Allah'ımın tipsizliği. Hı? Sen uyu uyu. Seni görüşeceğiz oğlum sınavda. Hı? Şunun sıfatına bir bak ya. Hadi gelin. Hı? Kalk lan.